Yardımcı olan isim. Caner doldurdu bir kez daha. Biraz rakibe pas oldu bu. Şimdi Deniz Türüç aldı. Sıyrılabilecek mi rakibinden? Deniz sıyrılabilecek mi? Avantaja bıraktı Fırat Aydınus. Sağ taraftan Junior Fernandes geliyor. Zalai karşıladı. Junior Fernandes ve gol! Junior Fernandes Medipol Başakşehir'i bir sıfır öne geçiriyor kırk ikinci dakikada. Fırat Aydınus avantaja bıraktı. O avantajı iyi değerlendirdi Medipol Başakşehir. kırk ikinci dakikada Junior Fernandes'le Medipol Başakşehir bir sıfır öne geçti Kadıköy'de. İşte burada Lemos, Deniz oynayın dedi Fırat Aydınus. Ardından o atak olgunlaştı ve Junior Fernandes sağ tarafta topla buluşup ceza sahasına girerken yerden işte böyle dar açıya rağmen düzgün vurdu. Biraz Harun'un da kapattığı köşeden hatası varmış.
Evet, Harun'un e, önemli bir hatası var. Tabii vuranı da te- tebrik etmek lazım. Lemos da bir sarı kart gördü az önceki pozisyonundan da ötürü. İşte Başakşehir'in istediği e, buydu zaten. İyi kapanmak, e, bir ve ikinci bölgeyi kapatmak. Oradan çıkan topla hızlı e, şu toplarla e, pozisyon üretmek. Yani bütün istediği buydu ve e, tam da Fenerbahçe'yi savunmada yerleşmemişken yakaladı.